Bir tane Heaven.
Dur dur dur.
Helal oğlum, birebir. O da soluna baktı, wall kurdu daha yine.
Helal lan sana.
Yeah, yeah, yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now?
Vuracağım ben.
Elbow'u sarstım ben.
Bir öldü.
Elbow'u da attım bir tane Batu. Side, side.
Pat diye girdim lan.
Vallahi sıkıldım ya. Solo side girmekten sıkıldım ya.
Side demedi.
Haklı kanka çocuk.
Vallahi sıkıldım.
Öyle de
Flashları ben atıyorum. Ben giriyorum kanka ya.
B'deki treni
Atmıyorum bir daha flash flash bu arada.
Atma kanka. dört vurdum, daha ne yapayım amına. Bu da beş kanka.
Mor.
Sarstım önüne. Ay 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 ben. Gel
Ya, atma flash artık. Aha yüz dört.
Kırsana kanka, kırama kanka.
Bir düşman kaldı.
You said you da.
Gözlerini kapatalım.
Ağzında ağzında cuvara var, bir sakatlık çıkabilir.
Kanka flash'ını atsana direkt.
Yakın.
C dört nerede?
Aklımızı başımızdan alıyorsun Uğur. İyi mi aklını başından alıyor değil mi?
Kanka bu cross daha iyi.
<laughs> Bu cross'la.
Öldü sağ. Sol alt. Öldü. İlk sola bakacağım. İlk sol boş.
Kevin geldi.
Side. Side öldü.
Çalıyor.
Klasik. Öldü.
Kerozin?
Dur dur.
Kero.
Daha fail. Melih flash'ım var, atıyorum.
Yo yo ben gidemem. Short'tayım ben.
Short, short flash. Short'a dikkat Melih.
Ben de Enes abi.
Short, short, main var.
Short geldi, short geldi.
Aa, Vurmadı bana.
Bir tane daha yok. İki main, bir short.
Körüm.
Flash daha var mı?
B oynuyor galiba.
Ne oldu? Fatih gel oğlum.
Market girdiler.
Dönsene dönsene.
Phoenix, Phoenix market girdi.
Raze daha yeni gelecek kanka.
City'de. Basamaklarda.
Benim amına koyarım.
Last player standing.
Info.
B'ye girdi yeni.
ee, B, biri kuruyor, biri de basamaklı sağdaydı en son.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Oy!
Silence.
Enemy spotted.
Oh.
Oh no.
Removed. Blinding.
thirty seconds left.
Shadows traveling.
One enemy remaining.
Maybe
Ten seconds left.
Long.
A.
No charges.
Cypher burada. Sami'ye dikkat et.
Be.
Helal bu. Kıramadım onu. Kırarım ben ama.
Bakıyorum B'ye.
Mid'de var. iki tane mid.
Tamam, Heaven ölmeyin de bakıyorum B'ye. Çok iyi.
İki Heaven, iki Heaven.
İkisi de site.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Smoke attım önde bir tane. Ama görürler seni.
Görüş sağlıyorum.
Var var adamlara.
Cage açtığını açacağım.
Cypher midde, Cypher midde.
Batu zıplayacak herhalde şuraya ya.
Ben mid'e Biri daha.
Short'a bakması lazım benim.
Öldü.
Kapattım kapıyı ben.
Cage'i açsana. Aha birisi pikliyor.
Ben de
Açıyorum, açıyorum. Açtım.
Helal lan. Helal oğlum.
Çok oku.
Last belli değil. Slow kim koydu?
Short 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 short.
Short.
Bravo.
Oğlum bu ne lan ben?
Sova double'daydı.
Double door var. Aynen double door.
Double door yetmiş. Of. Oha bu kadar
Oha!
Yerinde. Çok oku. Kalmadı.
Gördü.
Görüş sağlıyorum.
Helal lan.
Hepsi mi?
Ne görecekler?
Evet, yaklaşık hepsi.
Gözlerini kapatın.
Hemen sağ, hemen sağ.
Dolduruyorum.
yüz yüz Cypher, Cypher'a yüz. Short, short'ta var, base'de var.
thirty seconds left.
Girdi site.
You will. One enemy remaining.
Helal.
Ya sus artık ya.
Girdi smoke sağda, geri çıktı.
Çıkmadı.
E söylüyorum.
Adam B
Görüş kısıtlanıyor.
Git bir midden beni kaldı.
Düşman yerde.
Geliyorum. Ama mid olabilir ha, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Tam mid kaldır beni midden. Evet.
Şimdi
Çok kötü pik atıyorlar ya.
Yakıştı.
üç ya da dört olmak lazım herhalde.
Sola bir can gene.
Reyna ultim var sonra.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya. Hadi bir bela.
Bir can ya. Kesin atamayacağım.
Le at.
İki tane daha var.
Helal lan size. İki mermi.
Bana gelmiş.
Bitti bir tane de. Wow.
bir ve iki al lan bu. Helal bir ve bir. Ah.
Oğlum bu amına kodumun drone ne yak ya?
Kapıyı kapattı.
O ne lan?
Spike yerleştirildi.
Aç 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 basın oradan.
T P'deyim.
Helal. Gel bir daha baba. Çıktım.
T P var.
One enemy remaining.
Öldü side oldu.
Flawless.
Helal lan. Dört bekliyor kanka.
One in window pushing behind.
Kanka
Behind you. Coming long close.
Kanka smoke'umuz yok.
Vuruyorum.
Evet var side üstünde. Arkaya aldım ben.
Flank'e bakıyorum.
Aldı. A- arka bir tane long. İki long, iki long.
Buradayım, buradayım.
Son iki. Kırk
Yanındayım yanında.
Sage long'da.
Long'da mı?
Helal.
Two Heaven, two side. Bir tane daha Heaven. Atlamış. Yok, tamam.
İşin bitti.
Go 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 go. Al D P.
İkisi de orada gidiyor kanka.
İkisi burada mıydı?
Evet, ikisi de orada diyor, evet. Heaven'a kurdu. Geldi bir Heaven.
Heaven'dan biri.
İkisi de. Birisi de.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha galiba. Evet.
Öyle.
Aldın eli. Helal oğlum. Oy bak bu.